Merhaba Banu ablacığım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, tabii başlangıç olarak ilk önce biraz ben de tanıyorum ama benim de bilmediğim bir geçmişiniz olduğunu biliyorum. O yüzden hep beraber sizin hikayenizi dinlemek isteriz.
Tamam, istersen mimarlıkla tanışma hikayemle başlayalım. Önce şu anda ne yaptığımı söyleyeyim. Şu anda Binat Mimarlık Medya Grubu'nun sahibiyim diyeyim, kurucusuyum. Ve 2009'dan beri de bunu sürdürüyorum. Ama ondan öncesinde işte internet dünyasına önce mimarlık yaptım, sonra internet dünyasında mimarlık yaptım gibi uzun bir hikaye. Onun için ben öğrenciliğimden başlayayım. Mimarlıkla nasıl tanıştım ve bugüne nasıl geldim. Mimarlığı severek okudum. Hani bazıları isteyerek girmez ya da girdikten sonra <laughs> memnun olmaz falan. Ben hakikaten mimarlığı ve tasarımı hatta okurken daha da tutkuya dönüştürenlerdenim. Yani gerçekten çok severek okudum. Tasarımı da hani bina tasarımının dışında tasarımın her dalını çok seviyorum ve hatta bitirmek üzereyken şey kararı aldım. İşte ben yüksek lisansımı endüstri ürünleri tasarımı bölümünde yapayım. Hani büyük ölçekli tasarımlar yapabilirken aynı zamanda detay ve malzeme bilgisi olsun diye düşünerek o bölüme girdim yüksek lisans için. Oradan da tabii ki çok zevk alarak okudum. Hani kendime çok şey kattığını düşünüyorum endüstri ürünleri tasarımını. Daha okurken bir <clears throat> uzay kafes konstrüksiyonları yapan bir firmada çalışmaya başladım yüksek lisans sırasında. Tabii ki bizim mesleğimizin farklı bir yeriyle ilk tanışmamdı. Uluslararası projelerin olduğu bölümdeydim ve çok büyük ölçekli projelerde çatı sistemleri yapılıyordu. Ve bu üç boyutlu çizimlerin falan yeni başladığı dönemlerde o heyecanla başladım. Fakat kısa bir süre sonra böyle bir işin çok bana uygun olmadığını da anladım. Çünkü belli bir yerden sonra çok rutin. Zaten belli hesaplar var ve o rutine göre zaten hani tasarım yapma şansınız yok. Bulmaca çözer gibi çözüyorsunuz, bitiyor falan. Hani ve şantiyeler falan. Hani galiba dedim bu detay bana çok uymuyor. Yani mimarlığın bu kısmı hiç bana yaratıcı gelmedi. Ve tezimi bitirdikten sonra da Üç arkadaş mimarlık ofisi kurduk. Aslında tabii çok acemiyken diyeyim. Ama çok güzel deneyimler kazandık. Şöyle bir şey yaptık. Çok büyük ofislere ve inşaat firmalarına ya da üniversiteye destek olacak projeler, yani uygulama ya da çizimde destek verdik. Böylece çok büyük deneyimler kazandık aslında. Kendi projelerimizi yaptığımız zaman da sektörde başka zorlukları gördük. İşte hani aslında bizi biraz o işten soğutan kısım o oldu. Belki genç olduğumuz için istediğimiz tasarımları yapamadık, parasal sorunlar yaşadık, karşılığını alamadık. Yani böyle gerçekten zor bir dönemdi. Ve bir şekilde bir arkadaşımla yollarım gene kesişti. O da dedi ki ben internet dünyasında bir iş yapmak istiyorum. Ona iş düşünmeye başladık. Ona iş düşünmeye başlarken şeyi fark ettim. Ya ben bu dünyayı çok seviyorum. İşte ilk böyle 93-94'te benim e-posta adresim vardı. Çünkü bir arkadaşım Amerika'ya gitmişti. En yakın arkadaşım. Mektupla haberleşmek böyle 10-15 gün <laughs> sürüyordu. E-posta, işte üniversite üstünden e-posta aldığımızda bu sorun ortadan kalktı. Ama hani o e-postayı almak da böyle günlerce süren izinler falan <laughs> sonrası. Ama hani bir şekilde ben teknolojiyle bir bağ kurmaya başlamıştım ve onu hayatımda deneyimliyordum. İşte o dönemde de işte TürkNet, Süper Online falan yeni başlıyor ve böyle 400. 500. Abonesi falanız. Yani interneti çok erken kullanmaya başladık ve bir şekilde bence biz böyle genç üç kişi, başka üç kişi bu arada, çok vizyoner bakıyorduk. Çok geleceği gördük aslında. Özellikle inşaat sektöründe internetin ne kadar önemli olacağını o dönem görmeye başladık. Ve ben hakikaten zaten mimarlık ofisinde ortaklarımla konuştuk ve bıraktım ofisi, ayrıldık. Ve ben de internet dünyasında bir mimarlık portalı yapmaya ve aslında aynı zamanda da işte bir iş modeli geliştirmeyi düşündüm. Zaten işte aslında bizim camia herkes biliyordur. Arkitera'yı kurduk üç ortak.
Ve böyle inanılmaz öngörülerde bulunduğumuz için ve Türkiye'de hiç olmadığı için o dönem hakikaten herkesin, bütün mimarların izlediği tek yayın, tek platform oldu ve hep böyle işlevsel düşündüğümüz için de aslında gerçekten herkese çok fayda sağlamaya başladı. İşte o zaman çünkü iletişim çok yavaştı. İşte bir sürü bilgi uçuyordu. Mesela bir yarışma ilanını bir dergide okuduğunuzda çoktan başvuru zamanı geçmiş oluyor falan. Hani böyle her şey o kadar şey ilerlerken bir anda insanların hayatına sihirli değnek gibi <laughs> oldu Arkitera ve gerçekten çok başarılı oldu. O noktada da aslında ben şu anda yaptığım işleri düşününce mesleğe çok ilginç bir yerden girdim. Hani mimarsın, dijital platformda iş modeli geliştirmeye başlıyorsun. Ve girdiğin alanda hiç daha kural yok. Çünkü kimse bilmiyor. Deneyim yok. İşte Avrupa'daki, Amerika'dakileri örnek alıyoruz. Ama orada bile çok deneyim yok. Hani dolayısıyla en iyilerini, işte en öngörülü olanları örnek alıp geliştirmeye başladık. Ve bence biraz empati, hani gerçekten ben mimarlık yaparken ne isterim diye düşünmek çok önemli bir şeydi. Yani işlevsel oldu ve o konuda da işte ilk mimarlık merkezi, ilk dijital yayın vesaire, daha bir sürü ilk onun arkasından geldi. Başarılı bir işti. Çok da şey öğrendim o süreç içinde. Çünkü biz mimarlıkta iletişimle ilgili çok fazla şey öğrenmiyoruz ama orada iletişimle ilgili çok kendimi geliştirdim. Özellikle sektördeki bütün paydaşlar arasında, yani sadece mimari tasarım değil, işte inşaat süreçleri, malzeme üreticileri, inşaat firmaları vesaire. Bu da tabii müthiş bir birikim oluşturmaya başladı. Bir süre sonra ben ortaklarımdan ayrıldım. O zaman sektörün en büyük kurumu Yapı Endüstri Merkezi. Onlardan bir teklif geldi. Oraya geçtim ve 2 yıl kadar orada yayın yöneticiliği yaptım. Aslında işte ben mesela yayıncılığı önce dijitalden başlayarak öğrendim. Aslında çok farklı bir yolda. Ama orada artık daha böyle basılı yayın, geleneksel yayın falan oraya doğru bir geçiş yaptım. Ve bu benim hani çok severek yaptığım bir şey haline geldi. Ve orada da işte 2 yılın sonunda ayrılıp biraz sosyal sorumluluk yapmak istediğim için bir dernek kurdum.
Birkaç yılda o derneği sürdürdüm. TAK Platform. Toplumdaki tasarım bilincini arttırmak üzere. Aslında ondan da çok keyif aldım ama hani Türkiye'de hakikaten bu derneklerin ayakta kalması ve yürümesi çok zor. İşte derneklere yapılan bağışların gider gösterilememesi gibi şeyler falan var. Yani dernek ayakta duramıyor. Çok zor bir şey. Ve bu arada da işte sektördeki firmalar bana dönüp şey demeye başladı. Ya Banu Hanım, bir projemiz var, nasıl çözeceğiz bilmiyoruz. Sanki bunu siz yapabilirsiniz. Bir şey danışacağız falan derken ben böyle bir anda kendimi danışmanlık şirketi sahibi olarak buldum. Ve bu çok hoşuma gitmeye başladı. Çünkü herkese yeni bir şey öneriyoruz. Ve işte herkesin isteği başka, herkesin kimliği başka ve ona uygun çözümler önererek ve bir taraftan da işte yayınlar çıkarmaya başladık. Daha eskiden ilk Beton Art'ın yaratım ekibindeydim. Türk Çimento, Beton Art'ın sahibi. Tekrar Banu Hanım siz yapar mısınız dediler. Onu kabul ettim. Arkasından işte birkaç yıl sonra Ardementum Mimarlık Dergisi'nin sahibi çıkarmak istemediğini söyledi, kapattı. İşte benim herhalde öğrencilikten beri takip ettiğim ve abone olduğum tek dergiydi. Çok üzüldüm. Sonra biz ekipçe konuştuk ve karar verdik, görüştük, devraldık ve şimdi yürütüyoruz. Dijital yayınlarımız var. Bir özet özellikle, o da bayağı 7 yıl oldu yayında. Bir de sektörel firmalara özel bazı yayınlar çıkartıyoruz. Dolayısıyla bir tarafımız yayıncı, bir tarafımız hani danışman demeyeyim, yaratıcı fikir geliştirip onu hayata geçiren bir grup haline geldik. Şu anda da bu şekilde devam ediyoruz. Hani tanımlaması zor, tek bir şeye sığmayan bir iş şekli.
Evet. Ben de onu söyleyecektim. Yani Binat danışmanlık diye geçiyor. İçerideki ekip de gerçekten sektörden kişiler de. Yani bunlar mimarlar var, tasarımcılar var içinde başka başka.
Evet.
Yani gerçekten sektörü iyi analiz edebilen, aslında içeride bir akademik çalışma gibi ciddi bir çalışmayla bir çıktı çıkıyor. Yani bunların hepsi gerçekten ben bir danışman
Gerçekten takıntılı bir ekibimiz var. Yani onunla gurur duyuyorum.
<laughs>
Hepimiz takıntılıyız. Taklit olmasın, kopya olmasın, özgün olsun, yaratıcı olsun, bir şey katsın, bir mesajı olsun. Bunların hepsini yani gerçekten çok şanslıyım. Hani ben böyle düşünebilirim. Ama böyle düşünen bir ortağım var. Böyle düşünen bir ekibim var. Hani bu gerçekten ben de çok şanslıyım. Hani bizim şu andaki başarımız hepimizin aynı değer yargılarına sahip olması. Bu çok önemli.
Evet, çok önemli. Yani onu söyleyecektim. Şimdi gerçekten ben de sizinle ilk tanıştığımda işte Banu Hanım, Banu Hanım, en son demiştim ben size Banu abla diyebilir miyim? Çünkü şöyle insanda bir bu kadar tecrübenin getirdiği, bu kadar bilginin gerektiği bir size sorma. Mutlaka Banu Binat bilir. İşte bunu diye diye ben belki yakın buldum. Evet, yani bizim ilişkimiz daha böyle sosyal bir ortamda olduğu için öyle oldu belki. Ama iş ortamında insan herkesin Banu Binat'a sormalıyız bunu diye diye sizi bence bu iş modeline sürüklemiş oldular. Siz kendinizi burada bulduğunuz gibi anlıyorum ben bunu.
Evet.
<laughs>
Burada buldum ve hakikaten hani akışa bıraktım gibi bir şey. Ve hani gerçekten de memnunum. Çünkü ben rutin işleri sevmiyorum ve bu hiç işte rutin değil. Hele şimdi ne yapacağız diye mesela soruyor firmalar ya da mimarlık ofisleri ya da biz yayınlarımızı ne yapacağız diye dert ediyoruz. Çünkü sürekli bir kriz ve bir sorun var ama sürdürüyorsak yani bu bir yaşam şekli haline gelmeye başlıyor krizlerle yaşamak. O zaman ona yeni şeyler tasarlıyoruz. Aslında benim o tasarım tutkum burada böyle hayata geçiyor. Yani hayatı tasarlıyoruz, bir yayını tasarlıyoruz, bir iletişim şeklini tasarlıyoruz, networkler kuruyoruz. Doğru kişileri, doğru projelerle ve doğru yerde, doğru zamanda buluşturmak çok önemli. Hani öyle gel geç şeyleri sevmediğimiz için bütün bunların hepsi aslında bir anlamda tasarım. O da tabii ki bizim hani o işe tutkuyla bağlanmamızı sağlıyor. Her şeyi aslında tasarlayarak yapıyoruz.
Evet, yani bizde de okulda yani dışarıdan bakanlar mimarların bina tasarım, yapı tasarımcıları diye düşünülür. Ama aslında değil. Gerçekten hayatın fonksiyonlarını tasarlayan, hayata başka bir gözden bakıp insanları da o gözle o yolda yürütebilmeyi yönelten kişilerden biri mimar. Ben de aynı şekilde öyle düşünüyorum. Sadece bir tane kağıt kalem ya da herhangi bir çizgiyle bir sokak ya da caddede bir bina ya da bir işte mekan tasarımı değil aslında mimarlık. Bunların hepsi aslında mimarlık eğitiminin kattığı bize. Ben yani evet, çünkü o yüzden mimarlar birçok işi yapabiliyorlar, birçok mesleği edinebiliyorlar. Bunlar sanatçılar dahil, müzisyen olmak da dahil. İşte o bize artık öyle bir beyin çalışması gerekiyor ve sonunda çıkardığınız ürünler bazen işte dediğiniz gibi basılı oluyor, bazen dijital oluyor. Onu da söyleyecektim. Yani sizin, şimdi ben açıkçası tabii ki ben sizler kadar deneyimli değilim ama bu yaşımda en azından bu kadar inşaat sektörünün içinde olduğum sürece şunu gördüm. Biz evet, yani çağın gerektirdiği, tabii ki dönemin gerektirdiği bir dijital ve bazı elektronik ürünler ve hizmetler ihtiyacımız oluyor. Ama inşaatın yine de bir eski geleneksel mi dersiniz, işte online mı, offline mı dersiniz ya da manuel mi dersiniz, yani mutlaka yine eskiye dönük o ikinci bir ihtiyacı da muhtemelen ikisi beraber tamamlayarak aslında bu süreci götürüyoruz.
Siz tersten başlamış, önce dijitalden başlayıp diğer tarafa bu basılı dediğiniz kısımla beraber içerik oluşum, aslında ikisini çok iyi harmanladığınız için bence hem dediğiniz gibi mimarlık ofislerini hem tedarikçileri, diğer yapı sektöründeki tüm paydaşları anlayabiliyorsunuz ki sadece o kurumlar değil, onların hitap ettiği işte müşteriler, onların pazarını, onların hangi piyasada kimi neyi nasıl anlayabileceğini hissedip zaten buna göre gerekli çalışma yapıyorsunuz.
Evet.
Bunu ekiple beraber zaten yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu tek olmak, bu işte tek olmak, yani burada sektörde siz dışarıdan baktığınızda sizin yaptığınız işi nasıl görüyorsunuz peki?
Yani herkesin çok anlamadığını düşünüyorum. Belki hani biz de bunu anlatmak için çok çaba sarf etmiyoruz. Hani yaptığımız birçok projeyi işte biz bunu yaptık, bunu yaptık diye paylaşmadığımız için çok hani bizi tanıyanlar zaten onlar bizim potansiyelimizi biliyor. Ama hani sektörde kişiler değiştikçe, roller değiştikçe yenilerin o kadar fazla tanımadığını ve hani bir şekilde çok fazla anlamadığını düşünüyorum. Ama hani zaten sektör çok büyük ve bizi anlayan, bizim sunduğumuz bu bizim için çok değerli olan şeyleri değerli gören kurumlarla ilerlemek bize yetiyor. Yani böyle işte nasıl diyeyim, her kurumdan aynı şeyi beklemememiz lazım. Onu düşünüyorum. Yani biz işte yaptığımız her şey sürdürülebilir olsun diyoruz. İşte bir kerelik bir şey olmasın. Yaptığın zaman bir bütçe ayırıyorsa bir firma mutlaka bir fayda sağlasın. Ya eğitime, ya mimarlık ortamına, ya mimarlık kültürüne bir şey bırakalım. Hani bu hani bir gece yapalım, herkesi eğlendirelim, tanışalım, network kuralım. Mesela bu bizim işimiz değil. Hani biz etkinlik organize ediyoruz ama bunu değil. Biz hep bir şey bırakıyoruz, hep bir değer yaratıyoruz. Onun devamlılığını sağlıyoruz. Yani yaptığımız her şeyde dolayısıyla bizim gibi düşünen kurumlar ancak bizle çalışıyor. Yani bazıları çok hızlı çözümler istiyor. Görünen şovlar istiyor. Biz o değiliz. Biz her zaman içi dolu işler yapmak, kalıcı işler yapmaktan yanayız. Her zaman tartıyoruz. Hakikaten bizim gizli bir terazimiz var ve tartarak yapıyoruz. Bunun çok anlaşılmadığını düşünüyorum ama hani bunu da çok sorun etmiyorum. Hani anlayan, araştıran zaten bize ulaşıyor.
Peki şeyi merak ediyorum. Ben bir tahminim de var ama acaba gerçekten doğru mu tahmin edim? Siz bu iki tarafta da en çok hangisi, bu süreçte bu işi yaparken, Binat danışmanlığı içerisindeki hizmetleri verirken en çok neyden heyecanlanıyorsunuz? Sizi daha motive eden, diğer hizmetlerden farklı kılan?
Yeni olan her şey, yani yeni olan, yenilikçi olan, işte ya o gerçekten yeninin heyecanı, yeni bir fikir geliştirmek. Mesela hiç yapılmamış bir şeyi yapmak ya da işte yani hep yapılan bir şeyi farklı şekilde yapmak falan. Hani hep böyle bir ezber bozma ya da bir iş değer yaratma şeyimiz var. O zaman hakikaten çok heyecan. Uykumda bile onu hayal ediyorum. Yani uyandığımda ah, tamam bu böyle mi falan. Birazcık o konuda şeyiz, yani ekip olarak da hani hemen aramızda iş bölümü yapıp o fikir geliştirme kısmında çok heyecanlıyız. Hepimizde o enerji var. Onun için yeni olan şeyler gerçekten. Ama tabii mesela rutinden sıkılıyoruz ama mesela bir yayını sürekli kılmak da bize göre rutin değil. Çünkü o yayının içinde de sürekli değişen bir heyecan var. Sürdürmek de bizi heyecanlandırıyor. Yani belki ticari olarak hiç akıllıca bir şey yapmıyoruz. Çünkü yayın gerçekten çok karlı bir şey değil. Hiç karlı bir şey değil. Ama biz bunu tutkuyla yapıyoruz ve bu bizi çok besliyor. Yani biz o yayınları yaptığımız için bu kadar donanımlı kalabiliyoruz. Bu kadar gündemi yakından takip ediyoruz. O yüzden onu da ben eksi bir şey olarak görmüyorum ama hani bir şeyi sürdürmek ve yeni bir şeye heyecanla başlamak bizim için çok önemli.
Yeni bir şey deyince ben de bu inSuppliers'ı size ilk anlattığımda bu konuda en benim ikna eden, başlama teşvik eden kişilerden biri de sizdiniz zaten. Biraz önce başlamadan önce konuşuyorduk. Burada söylemek istedim özellikle size. Biz girişimciler, yani inşaat sektörü girişimciler, diğer girişim kuluçka merkezi ya da farklı farklı girişim ortamlarında şundan çok zorlanıyoruz. İnşaat sektörünün çok iyi bilinmiyor. Diğer ekosistemdeki diğer paydaşlar diyeyim. Dolayısıyla biz anlatamıyoruz. Bazen işte inşaatçıların o ruhunu onlara geçiremiyoruz. Ben burada size şeyi söylemek istiyorum. Yani böyle bir şey düşünür müsünüz? Böyle bir şey gündeme alır mısınız? Ama gerçekten sizin bir mentorluk, inşaat sektörünün gelişi. Çünkü iki tarafı da hem işvereni biliyorsunuz hem tedarikçiyi biliyorsunuz. İçerideki dengelerin nasıl döndüğünü dediğiniz gibi iletişim en önemlisi. Zaten bu iletişim dilini siz çözmüşsünüz. Dolayısıyla biz girişimcilere, çünkü bazen girişimciler inşaat sektöründe olamayabiliyor.
Hı hı.
Yani yazılımcı olabiliyor ya da farklı bir kanaldan girip Bu sektörde de diğer sektörlerde paralelinde yaparken burada da yine bu hizmeti vermeye çalışıyor. Dolayısıyla onlara gerçekten bu dili anlatabilmek, iki tarafında şeyini yapabilecek bir koçluk. Gerçekten bence buna ihtiyaç var. Ben bunu şahsen yani sadece nacizane hani ben çünkü sizden bu konuda çok faydalandım. O yüzden de bunu rahatlıkla söylüyorum.
Ne mutlu bana, ne mutlu bana.
Gerçekten yol açabilmek, zihni açabilmek. Çünkü fark edemiyorsunuz. Bazen sektörün dinamikleri çok farklı ama sizin bir kere bunun için bir ekibiniz var. Ekibiniz radarlar <laughs> gayet açık. Olup bitenin her şeyin farkındasınız. Bunu siz çıktıya döndürüyorsunuz. Hem basılı hem dijital birçok kaynakta bunu artık okunabilir hale geliyor. Ama bunu okunabilir hale gelmesi belli ki siz bir analiz yapıyorsunuz. Bir çalışmanız var. Bunlar hiç öyle zaten bir an önce bir şey yazayım, blog yazayım gibi bir şey değil yani bu. O yüzden ben bunu bir ayrıca da size çok paylaşmak istedim. Hep zaten söyleyecektim ama bu yaptığınız izlerin peşinde de böyle bir sektörde inanın girişimci olsun olmasın hala birbirimizi duyamamak, anlayamamak ve bu sektörün değişimini, dönüşümünü fark edemeyenlerimiz var. O yüzden sizin yaptığınız bu hizmeti ben çok özel buluyorum ve danışmanlık gibi gelmiyor bana. Danışmanlık sanki bu yaptığınız işin sadece onda biriymiş gibi. Çünkü ciddi bir sonucu çıkıyor. Banu ablacığım, son sorumu size sormak istiyorum. Geçtiğimiz yazındı. Yani, yazın siz, ki ben şimdi bir ekran paylaşacağım. Şöyle bir ilanınız vardı.
Aa, evet.
Yani Banu ablacığım bu nedir diyorum. Bu o kadar güzel bir şeydi ki. Hatta ben tabii biliyorsunuz zaten siz bana teşvik ettiniz.
<laughs>
Hiç iş aramıyorum. Zaten LinkedIn'den çok iş ilanlarında bakmazdım. Hani çalışırken de bakmazdım. Ama gerçekten çok bir an <laughs> düşünmedim değil yani. Gerçekten bir Banu Binat hemen atlayıp bir sonra arkadaşlarımı aradım, hatırlıyorum. Bu çok güzel bir ilan. Bu ne kadar naif, yaptığı işi bu kadar güzel özetleyen, ekip arkadaşında sadece çok yalın ne gerekiyorsa onu söyleyip gerçekten de başlıktaki gibi bir ekip arkadaşı arıyoruz ilanını kim yazdı, nasıl yazdı, bunun cümlelerini ben de ilana çıkarken kullanabilir miyim? <laughs> Bu o kadar güzel bir ilandı ki bu.
<laughs> Ya bunu tüm samimiyetimizle yazdık. Hakikaten ekipçe yazdık. Hani şurasını ben orasını o falan diyemem. Çünkü biz gerçekten özellikle bu pandemi döneminde uzaktan çalışırken her sabah toplanıyoruz. Her sabah ama. Ve her şeyi ortaklaşa konuşuyoruz. Hani biri başlıyor, sonra böyle yapalım, böyle yapalım. Hani biz beklediğimiz kişiden ne bekliyoruz? Onu doğrudan söyleyelim. Hani bu çünkü mesela bazen sadece editör mü diye şey yapıyorlar. Hayır değil. Hani biz sadece editörlük değil çünkü başka şeyler yapıyoruz. Yani esas olay yaratıcı proje <laughs> geliştirmek mesela.
Dolayısıyla hani bu samimi bir şey, tarif aslında. O yüzden de hani bizim ekipçe yazdığımız bir şey ki okuyanlar buna göre başvursun diye düşündük. Çok da öyle oldu. Yani gerçekten müthiş,
Yoğun bir talep oldu değil mi?
müthiş bir başvuru oldu. Onların hepsini tek tek okuyup elemek hani o kadar zor oldu ki sonra da görüşmeleri yapmak için hani arada geçen zaman için herkesten özür diledik. Yani çünkü gerçekten çok zor. En sonunda hani birinde karar verdik ama hakikaten çok zorlandık. Çünkü iyi olan hani o da çok gurur verici, hani bu kadar değerli insan değer görüp bizimle çalışmak istiyor. Bu da çok kıymetli. Biz de çok mutlu olduk. Diğerleri için çok üzüldük. Yani aklımızda kalan o kadar çok kişi oldu ki. Ama hani yani sonuçta bir şekilde karar vermemiz gerekiyordu. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımız şimdi bizimle çalışıyor.
Ne kadar güzel, ne kadar şanslı. Yani bir dönem biliyorsunuz özellikle de son yıllarda bu LinkedIn'deki ilanları çok acımasızca eleştirenler, tarifsiz ilanlar, bir tek bizim inşaat sektöründe değil, diğer farklı sektörlerde de böyle ilanlar paylaşılıyordu.
Evet.
Bunun o kadar o şeyin arasında bu kadar ayrı bir şekilde insanın gözüne çarpıyor olması, hani şey dedim Güliz, hani Banu Hanım'dan geldi diye mi sen acaba? Yok değil ama yani bu o kadar yalın ki, işte bu kadar çok basit yani bu kadar <laughs> şey bir şey yok. İnsanın çalıştığı ekip arkadaşını böyle de özetleyebiliyor, böyle de davet edebiliyor dedim ve yani gerçekten bunu bir hani burada da bir paylaşmak ve
Çok teşekkür ederim. Yani bunu fark edip bunu böyle sormam bile beni çok mutlu etti. Demek ki yani yaptığımız şeyler fark ediliyor. O kadar da kötü değil durum.
<laughs> Ay, Banu ablacığım, çok çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ
Ben her zaman sizinle keyifle sohbet ediyorum zaten.
ol. Ben çok teşekkür ederim ve senin de yolun açık olsun. Gerçekten hani güzel bir iş modeli geliştirdin. Çok cesurca başladın. Her zaman yanındayım ben de.
Biliyorum Banu ablacığım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.